Deribit, iki bin yirmi dört yılı boyunca rekor işlem hacimlerine ulaşarak kripto piyasasının hızla olgunlaştığını gözler önüne serdi. Kripto opsiyonları, sürekli vadeli işlemler, volatilite vadeli işlemleri ve spot piyasayı kapsayan ürün portföyü toplamda yüzde doksan beş büyüyerek bir virgül yüz seksen beş trilyon dolarlık işlem hacmi kaydetti. Opsiyon işlemleri ise yüzde doksan dokuzluk büyümeyle yedi yüz kırk üç milyar dolara ulaşarak platformun toplam işlem hacminin büyük bir kısmını oluşturdu. Deribit, Bitcoin opsiyonlarını ilk kez iki bin on altı yılında listeleyerek bu alandaki liderliğini yıllar içinde pekiştirdi. Şirketin baş ticaret sorumlusu Luuk Strijers, iki bin yirmi dört yılında özellikle A B D başkanlık seçimleri ve Bitcoin'in yüz bin dolarlık boğa koşusuna dair artan iyimserlikle işlem hacimlerinin özellikle dördüncü çeyrekte ciddi bir artış gösterdiğini belirtti. Strijers ayrıca, Deribit'in artan kurumsal katılımla birlikte türev piyasalarında profesyonel yatırımcıların tercihi olmaya devam ettiğini vurguladı. Bu büyüme, piyasaya giriş yapan spot E T F'ler ve bu E T F'lere bağlı opsiyonların etkisiyle hızlanan kurumsal katılıma bağlanıyor. Deribit'in işlem hacmindeki bu dikkat çekici artış, daha sofistike çok bacaklı stratejilere yönelimi ve kripto türev piyasasının gelişimini gözler önüne seriyor. Opsiyonlar, vadeli işlemler ve volatilite bahislerine olan ilgi, Deribit'i sektörde lider bir konuma taşıyor.